Çocuklar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Biz nereye gidiyoruz anne?
Nereye gidiyoruz?
Egemen'in bahçesine.
Bahçeye gidiyoruz.
Arkadaşlar uzun zamandır video çekmiyoruz çünkü bayağı okullar orada.
Arkadaşlar sana bir şey söyleyeceğim.
Umarım sizin de okulunuz güzeldir. Artık ben ikinci sınıfım. Sizin de okulunuz güzel olmuştur.
Aferin. Aferin. Nereye gidiyorsun kızım?
Arkadaşlar
Arkadaşlar bakın bende kepe var.
Ay bakayım bir, hem de kirazlı ve yapraklı değil mi kızım?
Evet. Evet.
Gösteremedim ama.
Anne ama diğerleri yok.
Kirazlı küpe ve yapraklı küpe. Çok güzel Elif İkra.
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim.
Niloyan da gidecek mi Elif İkra?
Hayır çünkü çok hasta.
Hasta mı oldun Niloya?
Evet.
Neyin var senin Niloya?
ve ona tarhana çorbası yaptık.
Benim
Tarhana çorbası mı?
kolum acıyor, bu tarafı da acıyor.
Buraların mı acıyor Niloya?
Bu tarafım acıyor.
Çok geçmiş olsun. Biz bahçeye gidiyoruz Niloya.
Evet.
Görüşürüz.
Ya abi.
Ve şimdi Niloya tarhana çorbasını
Ya abi.
Bu da
içiriyoruz.
Abi o tarhana çorbası değil.
tarhana çorbası mı?
Ben yapraklı çorba yaptım.
Niloya.
Evet.
Çünkü o çok doğal.
Sana afiyet olsun Niloya, sen iyileş. Bir dahaki gittiğimizde götürürüz seni.
Ye bakalım.
Hoşça kal Niloya, biz bahçeye gidiyoruz.
Görüşürüz.
Ne toplayacağız bahçede?
Domates, patlıcan, biber, acı biber.
Domates.
Hatta sepetimiz var ya Elif İkra. Bunu getir, onun içine toplayalım. Hadi sepetine. Buna mı toplayacaksın biberleri?
Evet.
Tamam. Tak sepeti koluna.
Arkadaşlar.
Elif İkra yoluna. Efendim annem.
Hadi arkadaşlar don don yapalım ve bahçeye ışınlanalım.
Öyle değil. Gözünüzü kapat yapalım. Açtığınızda bahçede olacağız, tamam mı? Elif gözünü açabilirsin.
Geldik.
Neredesin? Bana bak.
Bahçedeyim.
Bahçede misin? Hadi biber topla bak burada Elif.
Evet anne.
Söyle.
Biberimiz var. Kopardım.
Hadi bakalım buna da topla Elif. Güzel topla, aferin. Başka?
Aa, burada var.
Evet, orada da varmış. Hadi topla bakalım. Ne topluyorsun Elif?
Aldım. Biber.
Bakayım sepetine, çok güzel.
Bakın.
Topladın mı biber?
Evet topladım.
Hadi bakalım başka var mı? Bakalım. Biraz daha git, biraz daha git.
Dur anne bakıyor.
Aa bak burada da var. Acı hem de Elif, biliyor musun bunlar? Eline değmeden topla. Koy içine. Bir şey olmaz. Bakayım topladın mı?
Evet.
Çok toplamışsın.
Anne.
Ha, o da kırmızı küçücük biber değil mi? Başka var mı? Hadi bakalım biraz daha git.
Aa, var.
Buldun mu?
Buldum.
Bakayım. Ay çok güzel.
Yaptım.
Başka var mı Elif?
Aa, buldum.
Orada da buldun. Aferin.
Anne.
Başka var mı? Biraz da patlıcanlara bakalım mı Elif?
Aa,
Aa, kocaman biber. Onlar kapya biberleri Elif ama onlar kızaracak biliyor musun?
Tamam.
Kızardıktan sonra toplayacağız. Hadi bir tane de patlıcan toplayalım gel. Bak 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 Elif Elif Elif. Çok güzel bir patlıcan. Al hadi annem. Ay sepetine de dolduruyorsun Elif.
Aa,
Aa, o da senin gibi minnak bir patlıcan.
yok ben büyüdüm anne.
Büyüdün mü annem? Bakayım bir sepetine. Ay çok güzel sepetin. Hadi bakalım. Nereye gidiyorsun şimdi?
Aa, bir tane daha orada.
Ne gördün orada annem?
Güzel.
Ay Elif bibere bak, kocaman olmuş Elif.
Alayım mı?
Alabilirsin. Kocaman, senin kafan kadar Elif. Bir bakayım kafan kadar var mı? Tut bakalım kafanın yanına. Yanına tut şöyle, yanında, yanağının yanında tut. Yanağında şöyle. Evet kocaman. <laughs> Koy hadi sepetine. Sığmıyor mu sepetine bakalım bir. Koy hadi.
Sığmıyor.
Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Aferin.
Aa, bir tane gelmiyor.
Gelmiyor mu?
Aa!
Ne gördün? Aa, burada da var bir tane Elif. Bak burada da var.
Anne, bu sığmıyor. Bunu alalım.
Dursun dursun. Kocaman dursun içinde, bir şey olmaz. Bak burada da kocaman bir tane var Elif.
Aldım.
Bakayım bir. O da kocamanmış. Bak burada da var elimin altında. Gördün mü?
Aa, alayım.
Sepetini dolduruyorsun. Bak burada da var Elif. Arkadaşlar ne kadar çok biberlerimiz var.
Anam.
Hepsi de çok güzel.
Bıraktım anam.
Bir tane de patlıcan alalım hadi Elif.
Tamam.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Bakayım. <laughs> Elif düşüyordun, bana bak bir. Ne oldu? Patlıcan.
Düştüm.
Düşüyor muydun patlıcan toplarken?
Sen daha var.
Tamam, onu küçük, o küçük, onu koparma, onu koparma, o çok küçük. Hadi bakalım biraz da gidelim domates toplayalım mı Elif İkra?
Aa, anne.
Ne gördün annem?
Biber.
Biber mi gördün ama o biraz küçük Elif.
Al düşemez.
O da senin gibi miymiş o zaman?
Yo, ben büyüdüm.
Sen büyüdün mü? Bana bak bir bakayım. Ay sen gerçekten kocaman bir kızsın. Bir bakayım. Çok tatlı. Hadi biraz da domates toplayalım, yürü. Elif buraya gel annem. Kocaman biber var burada yine.
Evet.
Bak burada.
Dolma biber mi?
Yok dolma biber değil, yeşil biber ama büyük. Aferin. Şimdi dolma bibere gidiyoruz, tamam mı?
Tamam hadi gel.
Onu çekiyorum Elif, arkandayım. Arkadaşlar patlıcan. Bir bak bana, bakayım bakayım. Patlıcanların boyu senden uzun Elif, biliyor musun?
Aa, bir tane var.
Küçük biber mi? Küçük, minnak.
Şu var.
Patlıcanların boyu senden uzun Elif. Bana bak annem. Bana bak. Elif bana bak.
Ben de.
Çok tatlısın. Bahçe güzelim benim.
Ben de
Hadi bir dolma biberlere gidelim. Hadi kızım.
Hadi gel gidelim.
Hadi geldik mi?
Evet. Anne düşürdüm.
Bakayım dolma biber. Bir şey olmaz anneciğim. Koy sepetine. Başka var mı Elif İkra?
Aa.
Evet, onu da alabilirsin. Bakayım bir. Sepetin de çok güzel. Hadi bakalım yürü Elif. Başka bulacak mıyız? Aşağıda yine var. Oradan toplayalım. Gel. Bak. Yok, onlar tohumluk.
Oo.
Onlar tohumluk. Bak burada bir tane var. Onu da alabilirsin.
Aa, aşağıda da var.
Aa, evet.
Ay.
Topla annem. Onu da al. Aferin. Bir tanesi de düştü annem, onu da al. Aferin. Bakayım sepetine. <gasps> Çok güzel olmuş sepetin. Hadi biraz daha aşağıya bakalım. Gel. O küçük.
Aa.
O küçük biraz annem. O küçük. Bak orada var bir tane Elif. Gördün mü? Aferin.
Aa, alamadım.
Ah, alamadın. Aferin. Başka bakalım. Hadi yürü bakalım. Elif bak, Elif bak orada var annem. Bak orada var. Bak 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 bak. Aferin. Sepetimiz doldu arkadaşlar. Bana bak bir. Çok güzel topluyorsun sen.
Anne
Şimdi bir de domates bakalım mı Elif İkra?
bir tane şurada var.
Tamam, onu da topla. Hadi bir tane de domates bakalım mı?
Bakalım.
Hadi gel bakalım, bir de domates bulmaya gidelim.
Anne video çekilme.
Evet, video açık. Kapya biberlerimize de bakalım mı? Gel. Kırmızı biberlerimize. Hadi.
Anne elma.
Elif bak burada kapya biberimiz var. Salatada kullanırız. Bunu alabilirsin Elif.
Alayım.
Al hadi annem.
Böyle mi?
Evet, çek. Aferin, koy sepete.
Anne ben elma istiyorum.
Ama elma yok galiba Elif. Bitmiş.
Bakayım.
Bakalım bir elmaya. Ağaç boş annem. Hiçbir tane elma yok bunda bak. Gördün mü?
Kim düşürmüş?
Buraya geldiğimizde yemiştik ya hep. Bana bak. Buraya geldiğimizde yemiştik ya.
Hı.
Bitmiş o yüzden. Hadi sepetimizi getir. Hadi getir sepetimizi.
Anne bir tane de şurada var.
Onu da al da gel. Hadi annem getir. Bakayım sepetine, getir.
Böyle dolma biber gibi.
Getir bakayım. Bakayım. Ha, koy sepetine. Hadi şimdi domatese, tamam mı? Gel. Nereye gidiyorsun? Sepetim bende kaldı. Bana bak. Bana bak, nereye gidiyorsun? Sepetim bende kaldı. Domateslere mi bakıyoruz?
Evet.
Bakıyoruz ama hiç yok değil mi Elif? Bana bak bir. Bitmiş mi domateslerimiz?
Evet.
Aa, öksürdü Elif. Domateslere bakıyoruz arkadaşlar ama toplamışlar galiba değil mi Elif? Elif sanki şurada bir yerde görmüştüm. Eğer onu görürsem sana göstereyim, tamam mı? Elif gördüğüm domates duruyor çiçeklerin arasında. Gel. Gel bakalım, gel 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 gel. Sana sürpriz. Gel. Elini ver.
Ah.
Şimdi nerede biliyor musun? Bak orada Elif, bak. Bak orada. Saklanmış oraya. Koy sepetine annem. Bakayım domatesine.
Ama onu yıkayalım da öyle ye, tamam mı? Gel bir silelim üzerini. Getir silelim.
Bizim.
Üstüne mi sildin? <laughs> Neden üzerine sildin? Böyle su olmadığı yerde iyice silebiliriz, değil mi annem? Domatesi de yiyoruz.
Diyoruz.
Yiyebilirsin. Bakayım bir. Bana bak. Ne kadar güzel yiyorsun.
Güzel.
Sepetini de doldurdun. Bak. Kocaman oldu sepetin. Gördün mü? Şimdi ne yapalım bir de Elif? Bir tane de sepetimizin içine çiçek koyalım mı? Ne çiçeği? Bu ne çiçeği Elif? Bu ne çiçeği?
Kadife çiçeği.
Kadife çiçeği mi? Elif, bu çiçek kime?
Senden.
Kime arkadaşlar?
Senden.
Bana mı? Bu çiçek de Elif'ten size arkadaşlar hediye. Bir öpücük at herkese. Sizi çok seviyoruz. Tak sepeti koluna Elif. Çiçeğin yanında resmini çekeyim. Gel sen hoşça kal yapalım hadi gel. Biz sepetimizi doldurduk.
Yani kapatma.
Ne yapalım, kapatmayalım da. Ne söyleyeceksin arkadaşlara?
Biraz daha toplayalım.
Tamam, toplayalım. Şu çiçeklerin yanında bir resmini çekeyim. Gel bakalım. Sepeti de kol. Tak sepeti koluna, arkadaşlara bir görüşürüz yapalım biz. Resmini çekelim.
Görüşürüz.
Hoşça kalın arkadaşlar. Biz sepetimizi doldurduk. Hoşça kalın. Bir öpücük at herkese.